Ya su bile dağıtmayacak. Dağıtmayacağım oğlum. Ha bu arada hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine videoyla karşınızdayım. Otobüs Simulator O T Time oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen oynayalım. Aslında oynuyorum zaten. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir Türk, bir Alman ve yurt dışındaki insanların kullandığı araba tarzını göstereyim. Türkler soldan şöyle giderler. Hemen bir daha şey yapayım. Böyle giderler. Türkler sağdan gaza basarlar. Amerikalılar, Ruslar, Fransızlar, İtalyanlar falan hep böyle gider. Yurt dışındaki tüm ülkeler. Evet, neyse biz devam edelim yolumuza. Uzunları yaktım ben bu arada. En kısalar bunlar. Sabah olacak gibi duruyor. Ben normal arabanın hiçbir şey yok. Ruhsat falan. Ehli, bizim ehliyetimiz yok. Böyle gideriz yani. Işık mışık yakmayız ki bizi çevirmesinler. Veya başka bir şey. Hemen ışıklarımızı yakalım mı? Ee, daima hizmetinizdeyim.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Böyle hemen yakalım uzunları. Oo, beni geçemez. İmkanı yok, geçemez. Ben izin vermem. Ben geçeceğim ki onu. Ben geçeceğim onu, geçeceğim. Siz sıkıntı etmeyin. Araba daha yavaş kalkıyor bizimki de. Otobüs yani, ne yapalım. Neyse şuradan basalım gaza. Hemen geçeyim ben onu. Ben geçerim ki onu. Gıcık olursam geçerim. Hatta geçeceğim, geçmezsem neyim. Arkadaşlar araba çok hızlanınca bu arada kontrol olmuyor. Virajlara ben bu arada hızlı giriyorum. Ya abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Bu arada arkadaşlar gerçek araba kullanışımı yapmıyorum. Sadece hepsini geçmek için yapıyorum. Gerçekte olsam şöyle kullanırım. Mesela otobüs kullansam aç kalın gerizekalılar, geberin siz. Otobüs kullansam kaçta giderim? Böyle ayarlayayım. Rahat bir şekilde doksan beş giderim. Ayarlarım doksan beşe. Böyle ort sağdan giderim buzlarla. Şaka yaptım, buzlarla gitmiyorum. Sola giderim. Evet, soldan devam ediyoruz. Şu an yüze aldım. yüz daha iyi. Sola devam edelim. Sola koyuyorum ki sol daha iyi. Bu arada o sesler nereden geliyor hiç bilmiyorum. Ya dıt diye bir ses geliyor. Abi ne viraja geldik ya. Virajda bir buzla girmem ben. Daha yavaş girerim de girmiyorum işte oyun diye. E olacak sonra niye çok geç kaldık lanet olsun falan filan. Şimdi geç kaldınız değil mi siz be? İyi seyredin.
Sağdan çıkın.
Neyse. Hadi devam edelim biz yolculuğumuza. Yolcular arkadan konuşuyorlar. Ne konuşuyorsunuz? Dedikodu mu yapılır? Hey sen nasılsın? Valla uzun yola gidiyoruz, yapacak bir şey yok ya. Gidebilsek keşke Elazığ'a gideriz de gidemiyoruz işte. Ne oldu, nereye bastık? Her kaldırıma vurmak zorunda mıyız? Ya dur lan, arkadaşımla konuşuyorum. İstediğim yere vururum. Araba benim değil mi? Ya işte ne yapak, yoldur. Moldur. Bu arada araba hızlanıyor be. Kapat şunu, kapat. Evet biz devam edelim. Ya abi baksana yol ne güzel. Oraya çarpı koymuşlar, biz geçemiyoruz. Senden daha iyi şoförleri biliyorum. Taksi. Ben taksi değilim bu arada. Lan bir dur. Arkadaşımla konuşuyorum. İstediğim yere çarparım. Sana ne? Yani sana ne? Bak yine o ses geldi. Tıst. Şimdi bir arabaya çarpsam ne zevkli olurdu be. seksen kilometre gideceğim. seksen açtım. İyi, nasılsın daha da? Vallahi iyiyim ben de, yapacak bir şey yok. Senin saçın ne güzel olmuş. Aa baksana, Zux Game'in yaptığı bir oyun var. Hemen onu oynayalım mı? Bu arada sana bakarak araba kullanıyorum. Bu ne mantık be.
Düz devam edin.
Düz devam edin. Biliyoruz herhalde yolu. Şimdi sağa gideceğiz.
Sağa dönün.
Ya bak kankam. Yapacak bir şey yok. Oyun bu. Ne bildirim ya. Telefonu kapat.
Varış noktasına ulaştınız.
Varış noktasına ulaştık. Kim bana bildirim yolladı? Açlıktan geberin, umurumda değil. Umurumda bile değilsiniz. Siz benim kıymetimi bilmediniz. Evet arkadaşlar. Ben agresif bir sürücülük yaptım şu an. Bir normal bir gerçek sürücülüğüm yapayım. Hep yapayım yapayım diyorum ama bir yapamadım gitti. Yani çok sinirim bozuldu aynen.
Sayın yolcularımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aynen bitti ve biz diğer yolculuğumuza geçelim.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj işlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Sefer diyor. Kocaeli Yalova. bin iki yüz dokuz lira, tamam. Çıkalım. Ve dört başarılı diyor. Daha dört değil. Ben bu sefer beşlik yapacağım. Her bahse girerim arkadaşlar. Hiçbir türlü kaza olmayacak. Çünkü ben profesyonelim. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki seferinde tam tersi yoldan yapacağım. Bakın şu şekilde seferlere basıyorum.
Ondan sonra ya dur ya. Abi play oyunları yüklemiyorum işte, daha ne çeviriyorsun? Seferler diyorum be. Aynen sefer oluştur diyoruz. Bu sefer Yalova'dan Kocaeli'ye gideceğiz arkadaşlar. Hemen onaylayalım. Ya burayı bekleyemeden siz geçin. Neyse evet arkadaşlar başlıyor diyor ve başlayalım. üç saniye. Bu arada Efe Turizm, Lider Turizm ve Kalper Turizm. Ya abi buradan nefret ediyorum. Başlaya basıyorsun Otobüs Simülatör Ulti Time. Abi öyle bir reklamcısınız ki. Yani yok. Siz nereden buluyorsunuz bu zekaları ya? Abi on saniye biz beklemeyiz burada ya. Ya of. Evet arkadaşlar. Hemen yolculuğumuzu halledelim. Hemen gidelim, alalım yolcuları falan. Ay yine de düzgün kullanmıyorum şu arabayı ya. Arabayı düzgün kullanmıyorum.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati.
Neyse ben hemen halledip geliyorum. Bu arada arkadaşlar size birkaç bilgi vereceğim. Plaka yöneti solda T R, ortada Zux Game yazıyor. Bunu azıcık çevirebilirsem. Burada Lider Turizm'in yanında hemen Cesur Bingöl'ü görebiliyoruz. Veya Bursa Turizm. Veya diyor ki ne turizm? Arena Turizm. Hemen solumuzdaki. Bizim yanımızdaki Lider Turizm. Bakmadan bilebilirim. Onun, bunun yanındaki neydi? Hemen tamam. Bunlar da geldi.
Rota oluşturuldu.
Rotamızı oluşturursun. Hemen ön kapıyı bagajı kapatalım. Laf etmesinler sonra. Tamam. Yavaş bir şekilde süreyim. Hadi bakalım. Hadi döndür tamam. Hemen. Yine hızlı sürmeye çalışacağım. Video uzamasın diye. Gerçek sürücülüğümü de bir ara yaparım.
Sola dönün.
Tamam temiz gel. Hemen geçelim. Ondan sonra yolcularımız memnuniyeti falan açmışlar.
Düz devam edin.
Çoğu açmış. Ya ama şuraya şunu bir bakalım.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
E nasılsın, iyi misin? Arda arda yola çıkıyoruz. Parayı alırken öyle demiyorsun namussuz. Neyse hadi gel devam.
Aa, ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Videoyu tekrar tekrar sarın. Ve benim hiçbir şey yapmadığımı görün arkadaşlar. Yani ya ben bir şey yapmıyorum. Arkadan gelip vuruyorlar. Ben arkadaşımla konuşuyorum. Gelip vuruyorlar ya. Şimdi onu kesip ineceğim de arabadan inilmiyor. Oyunun öyle bir şey var. Normalde zaten arabadan inilmiyor. Bizim karakterimiz yok bile. Aa, neyse ya. Burada durmam ya. Devam devam. Wi-Fi nasıl çalışıyor? Hmm, bir şey değil mi? Ne alırsın sen Wi-Fi'yi? Olsa da vermem. Eski külüstür bir arabadan ne bekleyebilirsin ki? Yani bunu yüzüme vurmak için elinden geleni yapıyorsun ama yemezler. Ha bak yine o ses geldi. Abi taktım sesi ya.
Sağa dönün.
Abi durun lan. Sen öyle bir zamanda söylüyorsun ki. Nasıl lan, R'yle gitmem gerekmiyor mu? Arkadaşlar bug'lı. R'yi aldım, ileri gidiyor. Ha tamam. Aa, gerçek sürüş yapmayacağım işte, geç gitsin. Ha, ne oldu ne oldu, ne tıt tıt tıt. Ne tıt tıt ne tıt tıt. Gel lan. Gel gel. Gerçek dünyaya gel. Ne kadar cimri bir firma, su bile vermediler. Sana ne lan, cimriysek cimriyim. Bir kuruş para veriyorsunuz. Bir kuruş para su mu geliyor? Allah'ım bedava götürüyoruz da yaranamıyoruz ya. Yürüyün arabamdan, seni istemiyorum. Daha al, seni burada bırakacağım. Dön git firmaya git şey et. Yürü git. Tamam hadi bay bay. Seni yolda bıraktım. Verdiğim para da helal et artık, yapacak bir şey yok. Abi yallah şoför yallah tek şarkıya benzedi ha. Beni yolda bırakıyorsan diyor falan diyor İbrahim Tatlıses. Ben bunu bıraktım yolda. Hadi yürü git bay bay. Neyse hadi. Fazla sansür, sansürü koysam buraya. Anlamı kalmaz. Salla gitsin. Yok ya, burası iyi yere benzemiyor. Geç. Ben basacağım gaza, hiç durmayacağım. Elimi gazdan çekmeyeceğim. Kaptan internet bağlantısı istiyorum. Mümkün mü? Mümkün değil, özür dilerim. Onlar konuşuyor, biz niye konuşamıyoruz ya? Onlara mesela sövmek istiyorum. İçimden gelenleri dışarı döksem yazma yetmez. Mesela bunu bir sollayalım. Lan yürü git, ben bir şey yapmadım. Arkadan vuruyorsunuz. Namussuzlar ya. Arkadan vuruyorlar sonra gelip bir şey diyorlar ya.
Ben bunu bir gaza basayım da. yüz onla gidelim. Ama arkadaşlar gerçekten kontrol şey değil. Bu arada ben kazaları bilerek yapıyorum, çaktırmayın. Zevkli olsun diye. Bunu niye söylediysem artık. Neyse salla gitsin. İnanmazsınız inşallah. Neyse hadi biz oradan dümdüz gidelim. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece oyun izleyeceğim. Ama birazdan dönüyoruz. O uçak iniyordu. Uçağa baksam şimdi araba olacak. Türkler gerçekte böyle. Sağdan son gaz gider, soldan elli ile kırkta gider. Gerçek oyun bu değil. Gerçek oyun Türkiye ise bu kardeşim. Gerçek oyun. Aa dur şimdi yavaş yavaş yavaşla. Burada şimdi trafik kazası mı ne var? Ben burada gidiyorum. Adama çarptık hatta. O sahneyi ekrana getireyim mi? Ben uğraşacağım ya, getirmek için. Bunlar bana gaz atıyor. Bunlar bana gaz atıyor, ben yüz yirmi ile giderim. Abi herkes acıkmış ya. Ne yapayım? Acıktıysanız acıktınız. Suriyelileri düşünmeyin. Onlar Türkiye'ye gelip zenginler. Tamam. Suriyelileri geçin. Başka düşünün. Evet, dağıtmayacağız. Dağıtırsam şerefsizim, tamam mı? Hadi bakayım. Dağıtırsam şerefsizim. Hadi bakayım. Burada o artı on sekiz olsun anasını ya. Tövbe estağfurullah. İmana gelmek, geldik demeden imansızlığa döndük yine ya. Kendi kendime sövüyorum. Ne iğrenç bir insan. Ne iğrenç. Hala sövüyorum kendime. En iyisi sussam. Video kim sunacak? Yok yok. Şu yolculara bir yemek yedireyim de. Ya da açlıktan ölsünler. Afrika'daki çocukların diğerini çocuklar orada ne işkence çekiyor. Aa bakın aynısı oldu. Sağ ilerledi, soldan şey oldu. Dinliyor mu beni acaba? Şimdi keşke soldan en hızlı gitseler. Çok iyi olmaz mıydı ya? Tam Türkiye'deki gibi. Aynen öyle. Bak şimdi soldakiler daha hızlı değil mi? Aynen, soldakiler diğerlerine göre daha hızlı. yüz on bir kilometre hızla gidiyormuşum. Farkında değilim. Ben şu an yavaş ve sakin, soğukkanlı kullanıyorum. Az, tamam. Evet. Evet. Evet, bilerekten yapma challenge başarıyla tamamlandı. Hatta daha çok yapacağız. Ha dur, polise çarpayım mı? Polise sol, polisin arasından geçeceğim. Ya abi yapmışsın şunu. Bir Bunu da bilerekten. Abi takip, ta takip mi ediyor? Yürü git. Yürü git polis bey. Polis bey bilerekten yaptım, özür dilerim.
Sağdan çıkın.
Allah çarpsın ki bilerekten yaptım. Yürü gidin. Kapat kapat şunları kapat şunları kapat. La oğlum yürü git. Polis peşimde. Ya oğlum yürüyüp gitsenize. Açık. Abi direksiyon dönmüyor. Allah çarpsın dön dönüyor. Dönmüyordu az önce. Ondan frene bastım direkt. Ne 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 ne. İlla diyor. Ya yap kazayı da kurtul. Ne? İki dakika frene basamıyor muyum? Sen de bir çarpar. Ve sana çarp. Evet, başarmak üzereyim. Başaracağım, başaracağım. Polis geliyor, geri zekalılar. Hapse girmekten daha mı iyi? Ya çattık ya. Bas şu gaza ya. Tekel. Daha bir şey değil. otuzda, otuzda gidiyor, ben kaç gidiyorum? üç katı. Abi niye tek şerit yol ya? Çık ya çık, araba kullanmayı kim sana öğretti? Nereden geliyorsun ya? Nereden? Polis peşimizde ya. Şurada dursam. Yolcular özür dilerim ama polisler peşimizde. Polisler peşimizde.
Düz devam edin.
Ben ne yapıyorum gerizekalı? Burada bu Fiat Ducato öyle bir şey. Aha o polis. O polis de peşimizden geliyor. Sıçtık şimdi sıçtık.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Ne bu? Ağzını sıçayım. Polis peşimizde, burada polisler var. Polis peşimizde lan. Siz onun neyin halindesiniz? Yolcular siz binin, ben kaçmaya devam ediyorum. Lan daha bir şey mi bu? Daha kaza yapmadık bile. Ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Bu arada sağda solda iki video görüyorsunuz. Onları da onları, onları da izlemeyi unutmayın. İzlemelisiniz eğer. Ortada büyük ihtimalle şey var arkadaşlar. Abone ol butonu. Abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar.
Sayın sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.